Herkese merhabalar. Ben Bilgisayar ve Yönetim Teknolojileri son sınıf öğrencisi Volkan Üstün. Bugünkü dersimizde bilişim teknolojilerine giriş yapacağız. Hazırsanız başlayalım. Bilgisayar denince bugün aklımıza canlanan kavramla 1900'lü yıllarda canlanan kavram birbiriyle aynı değildi. O zaman bilgisayar nasıl ortaya çıktı? Hangi amaçlarla kullanıldı? İlk bilgisayar nasıl bir yapıya sahipti? Sorularının cevaplarını araştırmayı unutmayın. 21. yüzyılda bilgisayarlar gibi bilgiye ulaşma kaynaklarımız da hızla değişmekte. Yapılan birçok araştırmada ortaya çıkmaktadır ki bilgisayar hayatımıza girdikten sonra bilgiye ulaşma kaynaklarımız daha çok bilgisayara yöneldi. Küresel iletişim ağlarının gelişmesiyle birlikte bu durum da giderek değişmeye başladı. Hızla gelişen teknolojiyle birlikte dijital veri ve bilgi de çok hızlı biçimde artmaya ve yenilenmeye başladı. Özel olarak bilgisayar ve iletişim teknolojilerinin bir arada kullanılmasıyla oluşturulan sistemlere bilişim teknolojileri denilmektedir. Başka bir deyişle bilişim teknolojileri bilginin mevcut teknolojik kaynaklarla işlenmesi olarak tanımlanmıştır. Bu kapsamda bilginin toplanması, işlenmesi, depolanması, yayınlanması ve aktarılmasını kapsayan tüm teknolojik süreçlere bilişim teknolojileri denilmektedir. Bilişim teknolojilerinin bize sağladığı birçok yarar vardır. Bu yararlar özgürce iletişim kurmamızı sağlar. Özgürce iletişimden kastımız bilgisayar kaynaklarını kullanmaktır. Burada Skype, WeChat, Telegram, Facebook gibi sosyal medya ağları da gündeme gelmektedir. Bizim özgürce iletişim kurmamıza büyük katkı ve olanak sağlar. Tabii çeşitli durumlarda bunun kısıtlandığı süreçlerle karşılaşabiliyoruz ama sonuç itibariyle bu teknolojilerin, sistemlerin kullanılmasının sağlanması aslında bilişim teknolojilerinin bir bölümü, bize sağladığı bir yarardır. Ayrıca eşit ve kaliteli eğitim almamızı da sağlamaktadır. Çeşitli yazılım ve uygulamalarla eğitimde zenginlik ve fırsat eşitliği sağlamaktadır. Khan Academy, Canvas, Udemy, Bilge İş gibi sistemler var, uzaktan eğitim sistemleri. Bu sistemlerle, bu platformlarla biz eğitimin eşit olarak bireylere dağıtılmasını sağlıyoruz. İsteyen bireyler ücretli veya ücretsiz olarak bu platformları veya farklı platformları kullanabiliyorlar. Bu sayede kendilerini istedikleri alanlarda geliştirme imkanı bulabiliyorlar veya eğitim aldıkları alanlarda kendilerini daha profesyonelleştirme alanları kendilerine sağlayabiliyorlar.
Günlük yaşamda bize esneklik sağlaması bakımından da önemlidir bilişim teknolojileri. Hastane randevusu alabilirsiniz mesela bilişim teknolojilerinin sağladığı sistemlerle. Bunun dışında e-okul, Debis gibi sistemler var. Bizim hepimizin kullandığı sistemler. Bu sistemlerle notlarınızı takip edebiliyorsunuz veya ders programlarınızı görebiliyorsunuz. Ders hocalarıyla veya diğer hocalarla iletişim kurabiliyorsunuz gibi gibi bize sağladığı aslında birçok yarar var. Okula gelmeden birçok öğrencilik işlemlerinizi buradan sürdürebiliyorsunuz veya öğrencilik işlemlerinizle alakalı şeyler yapabiliyorsunuz. Bunların hepsi bize aslında bilişim teknolojilerinin sağladığı yararlar kapsamına giriyor. Bunun dışında bilgi kaynaklarına hızlı erişim sağlaması bakımından da maliyetlerin düşmesini, verimliliğin artmasını sağlıyor. Günümüzde zamanın çok önemli olduğu bir çağdayız. Zaman çok önemli ve insanlar zamanını etkili ve verimli şekilde kullanmak istiyorlar. Bu kapsamda bilişim teknolojilerinin bize sağladığı sistemlerle biz zamanımızı etkili ve verimli şekilde de kullanabiliyoruz aslında. Bu sayede de bize düşük maliyetli ve ulaşılabilir imkanlar tanıyor. Bilgiye kolay erişim sağlaması bakımından da önemli bilişim teknolojileri. Saydığımız sistemler vardı. Bu sistemlerle veya farklı sistemlerle biz bilgiye kolay erişebiliyoruz. Yani internetten, internet bağlantısının olduğu her noktadan bilgiye, bilgi kaynaklarına, akademik çalışmalara ulaşabiliyoruz, erişebiliyoruz. Bu çok önemli. Bu giderek de artıyor. Bilgi kaynakları da artıyor ve bilgi de artıyor giderek. Bilişim teknolojileri de bize bu kaynaklara kolay erişim sağlamamıza destek sunuyor. Drive, OneDrive, iCloud gibi depolama alanlarıyla bizim dijital verilerimizi depolamamızı sağlar. Aslında günümüzde dijital veri kavramı da çok önemli bir başlık. Çünkü birçok verimiz var. Bu verilerimiz dijital ortamda saklanıyor, depolanıyor, duruyor. Bu verilerin güvenliği, bu verilerin depolanması da çok önemli bir başlık. Bilişim teknolojilerinin bu kapsamda bize sağladığı yararlar, evet, verilerin depolanması anlamında bize sunduğu birçok platform var. Birçok platform karşımıza çıkıyor bu kapsamda. Burada bu platformlardan yararlanabiliyoruz. Bunun dışında sadece bilişim teknolojilerinin yararları mı var? Yani yararlarından bahsediyoruz sadece. Yararlarıyla mı ön plana çıkıyor bilişim teknolojileri? Tabii ki hayır. Bilişim teknolojilerinin zararları da veya olası zararları da gündemde. Bu kavramlar da çok büyük bir başlık ve tartışılıyor da. Etik anlamda, sosyal anlamda, ekonomik anlamda bu başlıklarda tartışılıyor. Hızlı gelişim, çabuk eskime gibi bir kavram var mesela. Geçtiğimiz günlerde bir telefon firması bununla alakalı özür dilemek durumunda kaldı.
Yapılan güncellemeyle birlikte eski sürüm, eski model telefonlarında güncel yazılımla çeşitli pil sorunlarının çıktığı veya performans sorunlarının çıktığı konuşuldu. Firma bu durumdan dolayı özür dilemek zorunda kaldı. Çünkü günümüzde çok büyük bir pazar var. Çok büyük bir üretim var. Bu üretimin tüketilmesi gerekiyor. Bu anlamda da hızlı gelişim, çabuk eskime kavramı karşımıza çıkıyor. Bunun dışında bilinçsiz kullanım var. Bilinçsiz kullanım denildiği zaman yani çok uzun süreli kullanımlar olabiliyor veya çeşitli bağımlılıklar gündeme gelebiliyor. Bu bağımlılıkların ya da uzun süreli kullanımların bize sağladığı, bize getirdiği ciddi sağlık sorunları veya ekonomik, sosyal sorunlar da gündemde bu ve bunlar da tartışılıyor. İşte bilgisayar başında biz 21. yüzyılda bilgisayar başında ölen insanları konuşuyoruz mesela. Ölen çocukları konuşuyoruz. Bilgisayar başında hiç kalkmadan 24 saat, 48 saat oturduktan sonra ölen çocukları konuşuyoruz. Ölen çocuklar oldu. Böyle de bir durum söz konusu. Yani teknolojinin veya bilişim teknolojilerinin bize sağladığı yararların yanında çeşitli olumsuzluklar da var. Bilişim teknolojilerinin bize sağladığı, evet, birçok olası zararlar da gündemde. Bunun dışında bilişim teknolojilerinin etkilediği aslında birçok alan var. Ama bizim için en önemli olan kısım eğitim alanı. Bilişim teknolojileri eğitimde nasıl karşımıza çıkıyor? Hangi örnekleri var bilişim teknolojilerinin eğitimde? Mesela akıllı tahta sistemleri var, projeksiyon sistemleri var, ses sistemleri var, görüntü sistemleri var, arttırılmış gerçeklik, hologram teknolojileri gibi çeşitli birçok kullanım alanında bilişim teknolojileri aslında karşımıza çıkabiliyor. Evet, yani bu alanlarda da bilgi sahibi olmak, kendimizi geliştirmemiz aslında önemli bir başlık. Bunun dışında ülkemizde İstatistik Kurumu'nun verilerine bakıldığında internet kullanım oranları her geçen yıl artan bir eğilim göstermekte. Bilgisayar kullanan, internet kullanan, teknolojik kaynaklara erişen insanların sayısı giderek artmakta. Bu bağlamda bilişim teknolojilerinin etkili ve doğru şekilde kullanılması da çok önemli bir başlık olarak karşımıza çıkıyor. Birçok eğitim veriliyor aslında bu alanda ülkemizde. Bilişim teknolojileri dersi de bu kapsamda ders içeriklerimize, bizim yarım müfredatımıza giren bir kavram aslında, giren bir ders aslında. Bu dersimizde bilişim teknolojilerine ait giriş kavramlarından bahsettik, temel kavramlardan bahsettik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.